Düğünde bir zeybek çaldığında, bir harmandalı müziği çaldığında nasıl oynarız? Kısaca basit haliyle göstermeye çalışacağım. Ellerimizi şu şekilde kafamıza alalım, şakaklarımıza. Şakaklardan sonra açalım kolumuzu. Bu bizim için bir formül olsun, pratik bir formül olsun. Oynarken de bu formülize ettiğimiz kol tutuşu aynı şekilde devam edecek. Sağ ayağımı ne yapıyorum? Diz kapağıma kadar çekiyorum. Parmak ucu yeri gösterecek şekilde çektim. Ayağımı öne doğru bırakıyorum. Çek, at, bas. Çek, at, bas. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç, dört, beş, altı, yedi. Kolumuzu açtık. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün düğünde bir zeybek çaldığında, bir harmandalı müziği çaldığında nasıl oynarız? Kısaca basit haliyle göstermeye çalışacağım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Gelin başlayalım oyunumuza. Zeybek yöresinde en önemli şey vücudumuzun duruşu. Vücut pozisyonu için kızlar da erkekler de her zaman, aslında sadece oyunlar için değil, her zaman vücudumuzun dik olması lazım. Yani şu sırtımızı, kamburumuzu böyle çıkarmamamız lazım. Omuzumuzu geriye alacağız. Sırtımız dik, göğsümüz önde. Vücudumuzun pozisyonu bu. Bundan sonrasında kol tutuşumuz var. Ellerimizi şu şekilde kafamıza alalım, şakaklarımıza. Şakaklardan sonra açalım kolumuzu. Bu bizim için bir formül olsun, pratik bir formül olsun. Şimdi biz kolumuzu burada açtık. Oynadığımız sırada kollarımızın böyle eğildiğini varsayalım. Böyle kollarımızın açıldığını varsayalım. Olmaz. Oynarken de bu formülize ettiğimiz kol tutuşu aynı şekilde devam edecek. Gelelim ayak hareketlerimize. Zeybek oyunları genel itibariyle ağır müzikle birlikte oynandığı için hareketler de o müziğin temposuna göre olmak zorunda. O yüzden de hareketleri izleyen seyirci çok en ince ayrıntısına kadar görür. Hızlı bir oyunda hızlı hareketleri çok inceleyemez ama zeybek oyununu izleyen herkes oynayan kişinin tüm hareketlerini inceleyebilecek zaman aralığını görebilir. Bu da zeybek oyunları için aslında bir handikap. Gelelim ayak hareketlerine. Benim sağ ayağım Sağ ayağımı ne yapıyorum? Diz kapağıma kadar çekiyorum. Parmak ucu yeri gösterecek şekilde çektim. Ayağımı öne doğru bırakıyorum. Çektiğim ayağın hiç formunu bozmadan öne doğru bırakıyorum. Basıyorum. Tekrar gösteriyorum. Çektim. Öne bıraktım. Bastım. Sol ayağımı aynısını uyguluyorum. Çektim. Öne bıraktım. Bastım. Çektim. Öne bas. Çek. Öne bas. Çek. Öne bas. Yandan gösterelim. Bu bizim için çok önemli. Çünkü harmandalı oyununda bizim en kullanacağımız temel hareket bu. O yüzden de bu ayağımızı bu forma, biraz önce kollarımızdaki formu nasıl söylediysem ayaklarımızdaki bu formu tutturmamız lazım. Şimdi çektik ayağımızı diz kapağına kadar öne bıraktık, bastık. Çektik ayağımızı öne bıraktık, bastık. Şimdi burada müziğin ritmine göre bu çek, e, ayaklarımızın çekme hareketimizi uygulayacağız. Temel hareketimiz neymiş? Çek, at, bas. Çek, at, bas. Şimdi bunu normal yürüyerek yapalım. Biraz geriye doğru çıkayım şöyle. Geriye doğru çıktım. Ne yapıyorum? Çek, at, bas. Çek, at, bas. Çek, at, bas. Çek, at, bas. Gördüğünüz gibi bu göstermiş olduğum, yerimde göstermiş hareketi öne doğru yürüdüm. Siz de ilk önce yerinizde, ondan sonra adım alarak yürümeye başlayın. Yandan göstereyim. Tekrar çek, at, bas. Çek, at, bas. Çek, at, bas. Şimdi buna kolları da ekleyelim. Bakın biraz önce göstermiştim. Kollarımı, şakaklarımı aldım. Kolumu açtım. Çek, at, bas. Çek, at, bas. Çek, at, bas. Çek, at, bas. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Harmandalı hepimizin bildiği bir müzik, ancak farklı versiyonlarda çalınabilen, farklı ritimlerde çalınabilen bir müzik. O yüzden de yapacağımız ayak hareketleri eşlik edeceğimiz müziğe ve müziğin ritmine uygun olarak oynamamız gerekir. Şimdi temel hareketi öğrendikten sonra gelin buna birkaç süslemeler yapalım. Ne yaptık? Yine kollarımızı kaldırdık. Kollarımızı kaldırdıktan sonra bizim bir sağa sola doğru yapmış olduğumuz hareket var. Onu göstereceğim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sizden ricam şu: bir bölümü bitirmeden ikinci bölüme geçmeyin. Şimdi üçüncü bir hareket daha göstereceğim size.
Bu da bizim eşme dediğimiz bir hareketimiz. Kaldırdık kollarımızı ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, kolumuzu açtık, bitirdik. Şimdi bakın arkadaşlar, temel adım, yürüyüş adımını gösterdim. İkincisi sağa sola dönme hareketini gösterdim. Üçüncü hareketimizde de eşme dediğimiz hareketi gösterdim. Size üç tane bölüm gösterdim. Siz bu gösterdiğim hareketleri birbirine bağlayarak ve birden fazla aynı oyunu, aynı figürleri tekrar ederek, sayısını artırarak müzik eşliğinde oynayabilirsiniz. Birinci bölümü tekrar baştan gösteriyorum şimdi. Kaldırdık elimizi, şakamızı aldık, açtık kolumuzu, sağ ayağımızı çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunun yürüyüş şeklini göstereyim bir de. Sağ ayağımı çekerek başlıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yürüyüşü de gösterdim. Bunları siz sayılarını artırabilirsiniz. Yerinizde iki tane, iki tane yürüyüş yapabilirsiniz. Bundan sonra sağa sola dönme hareketini yapıyorum şimdi. Gösteriyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçüncü hareketi gösteriyorum. Üçüncü hareketimiz de eşme hareketiydi. Kaldırdık kollarımızı ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, kolumuzu açtık, bitirdik. Şimdi bu göstermiş olduğum üç bölümdeki oyunu sayılarını artırarak, yani setlerini artırarak oynayabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi düğünde harmandalı nasıl oynanır? Hiç bilmeyen bir kişi harmandalını düğünde nasıl oynar? Bunu öğretmeye çalıştım. Gelin müzikle birlikte bu öğrenmiş olduğumuz oyunları set halinde yapalım. Siz de birlikte uygulamaya çalışın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.